Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş yapıyoruz. Savaşın kaçıncı bölümünü bilmiyorum. Karşımızda 1050 kupalık biri var. Evet, adam oradan bir taktik yapacak. Biz de taktik yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir saldırı yapalım. Abi adamın ejderi var. Biz ne yapacağız? Abi bir kere vursaydım. Bir kere vur. Koçum adamsın, adamsın. Adamsın, ne diyelim, adamsın. Ya da onu boş ver. Direkt salalım. Adamın ejderi kötü herhalde ona, çünkü çok iyi alırdı yoksa. İnşallah adamın şeyi yoktur. İnşallah yoktur arkadaşlar diyorum. Ok yoktur inşallah. Abi hadi abi hadi abi hadi abi. Biraz kötü yaptı orada çünkü bunu yiyecek ve GG diyecek. Adam orayı iyi savunmaya çalışacak herhalde. Kesinlikle oradan salmayak o zaman. Orayı alırız diye düşünüyorum. 754 canı var. O zaman hemen şuradan bir bakalım nasıl olacak. Abi ya hemen şunu salıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, şuradan bir deneyelim. Çat, hepsi gitti. Aman abi, aman abi, abi hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi alabiliriz. Alabiliriz, alabiliriz. Abi ya yapma şunu ya. Şu bombacını koyma ya. Uyuz oldum ya. Ve hepsi gitti. Adam da bizi alacak gibi oradan. Hadi abi helalsin, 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 helalsin. Abi aldı ya. Of. Yenildik bu maçımızda. Olsun ama ben baya bir kupa kasıldım arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Aslında ben bu kadar kupalı değildim. Eksi 5 kupa gitti. Of abi. Ben şimdi burada arkadaşlar 1000 kaçtım? En çok oldum. Biraz daha çoğuldum ben şöyle çoğuldum. Bir bakayım. 1006 kupa arkadaşlar. Aslında ben 1002 kupaydım. Bizim arkadaş iki kere oynadı. İkisinde de kupa düştü. 30, 25'e 27'lik düştü.
Baya bir gitti kupa. Sonra ben bir iki el attım hemen. Bir savaş kazandım savunmayla. Bir de diğerini kazandım 3 yıldız. Hatta savaşlar vardı herhalde. Durun bir bakayım arkadaşlar. Şöyle bir izleteyim size nasıl aldığımı. Şu bir de şu arkadaşlar. Şu ikisi çok güzeldi arkadaşlar. Şunda bir yıldız, diğerinde 3 yıldız, artık bir yıldız yani yemişiz ama arkadaşlar burada adam azıcık bekliyordu herhalde. Aynen. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Zaman geçmesini bekliyor, bekliyor. Sonradan ben aynen. Buradan da şey yapıyorum. PK. Evet. Hatta bu biraz basit geçti diyebiliriz. Konuşamadım lan. Orayı alıyoruz zaten. Ha yok, 100 canı falan kalıyor arkadaşlar. Burada hatta böyle haktan bağırıyor arkadaş. Güzel aslında bu saldırı. Çok güzel saldırı oldu aslında. Burada çok yanlış bir hata yaptı arkadaşlar. Çünkü oraya Pekka salması çok garip bir şey. O diğer taraftan salar insan. Ben oradan alamayabilirim belki yani. Orayı alamayacağız gibi diyordum ben de tam oradayken. Şuraya alıyoruz ve bir yıldız arkadaşlar. Buradan bayağı bir adam dalıyor. Buradan dalıyor dalıyor ama hepsi gidiyor. Çat diyor gidiyor. İşte arkadaşlar işte buradan hemen alıyoruz. Direkt şuradan 4 yıldız göstereyim. Evet, şuradan aldık. Ve aldık işte arkadaşlar. Bu kadar güzel dalıştı. Diğerini göstermeme gerek yok. O zaman bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video güzeldir. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.